Büyük filmlerin büyük yapımcısı Sezer Film Berker İnanoğlu, son yılların en başarılı, en büyük, en gerçekçi filmini sunmakla gurur duyar. Suçlu Gençlik, Türk sinemasında bir büyük eser.
Seni seviyorum bebeğim.
Ben de seni seviyorum.
Bu gece çalıyoruz arabayı.
Alıcı hazır mı?
Evet, üç kilo eroin de bizi bekliyor.
Allah'ım, onu affet. Bu günahkar benim, benim canımı al.
Bu filmin öyküsü, gazete, polis ve adliye arşivlerindeki gerçek olaylardan yararlanarak yaratılmıştır. Bu film, körpecik çocuklarımıza, gençliğe bir ibret aynası olmak için çevrilmiştir.
Bize kimse sordu mu dünyaya gelmek istiyor musun? Anamızı babamızı seçme hakkı verildi mi bize?
Şebekenin başı kim?
Hadi durma, konuş!
Konuşursam yaşatmaz beni.
Babam beni anlamaktan çok uzak.
Benim anam sabah akşam kumar partilerinde.
Anamı hiç bilmedim.
Dünyamızı anlamaları mümkün mü?
Bizim gençliğimize kelepçe vuruyorlar.
Buna boyun eğecek miyiz?
Eğecek miyiz?
Hayır! Suçlu Gençlik!
Hiç mi merak etmiyorsun kızını? Ne biçim bir babasın sen?
Karışmayın hayatıma demiştin. Bu muydu hayatın?
Anamı babamı ben mi seçtim?
Suçlu Gençlik. Sinemamızın en güzel, en başarılı, en genç yıldızı Hülya Avşar, Kenan Kalav, Zümrüt Cansel, Yılmaz Zafer, Eşref Kolçak, Nazan Ayaz, Hüseyin Peyda, Osman Alyanak, Necip Tekçe, Emin Alkut, Serdar Cem, İsmail Hakkı Şen, Ekrem Dümer. Suçlu Gençlik.
Suçlu gençlik üstünde sürekli tutuklamalar, yargılamalar ve hapis cezaları pek işe yaramıyor.
Senin ablanım, dediklerimi yapacaksın. Senden de babamdan da bıktım usandım!
Suyun başındaki sensin. Vaktimizi alıyorsun. Hadi itiraf et, Suçlu Gençlik. Usta yönetmen Orhan Elmas, toplumumuzdaki bu yaraya el atıyor. Öfkeye, şiddete, yasak yollara başvuran, bunalımlara düşen, katil ya da fahişe olan bu gençliğin ardındaki gerçek suçlu kimdir? Hamileymiş, kürtaj yapmışlar. Sonra da kanama olmuş. Bırakıp kaçmışlar. Bugünlerin sorunlarına seslenen, yarınlara ışık tutan dev film. Suçlu Gençlik. Bu sinemada.